Yazılım ile alakalı 10 e-ticaret fikri. Bir özelleştirilebilir ürünler, bir özelleştirme seçeneği sunan ürünlerin satıldığı bir e-ticaret sitesi oluşturabilirsiniz. Örneğin, giysi, kupa, telefon kılıfı gibi ürünlerin üzerine müşterilerinizin istediği yazı, resim ya da logoyu basabilecekleri bir özelleştirme seçeneği sunabilirsiniz. Müşterilerinizin ürünleri kendilerine özel hale getirebilecekleri bir fırsat sunacaktır. Ki abonelik bazlı e-ticaret, müşterilerinize üyelikler sunarak, belirli periyotlarla müşterilerinize belirli ürünlerin teslimatını yapabilirsiniz. Örneğin, sağlıklı yaşam ürünleri, kahve çekirdekleri gibi ürünler için düzenli abonelikler oluşturabilirsiniz. 3. Pazar yeri, kullanıcıların ürünlerini bir arada satabilecekleri bir pazar yeri oluşturabilirsiniz. Bu pazar yeri, el yapımı ürünler, tasarımcıların ürünleri veya vintage ürünler gibi belirli bir nişe odaklanabilir. 4. Büyük veri analizi, müşteri verilerinizi toplayarak, müşteri davranışları hakkında bilgi sahibi olabilirsiniz. Bu bilgileri kullanarak, müşterilerin ne tür ürünlere ilgi duyduklarını anlayabilirsiniz ve müşterilere kişiselleştirilmiş teklifler sunarak satışları artırabilirsiniz. İş kira sistemi, ürünlerinizi kiralamak için bir platform oluşturabilirsiniz. Bu platform, örneğin yüksek fiyatlı çanta, müzik aletleri, fotoğraf makinesi gibi ürünleri kiralamak isteyen müşterilerinize hizmet sunabilirsiniz.